Çok rüzgar esiyor arkadaşlar. Saat sekiz. Ben yine bildiğiniz gibi çantamı attım, yolluğumu. Tepe lambasını da aldım. Ne olur ne olmaz. Yola düştüm. Şuradan şöylece çıkacağım. Bak. Böyle çıkacağım. Yeşil Göl dedikleri yere gideceğim. Şurada bir tabela vardı. Orada on iki kilometre diyordu. on iki kilometre ise on iki kilometre. Bir tane de çoban geliyor. Bak şimdi ona da sorarım ben. Köpeği var mı ki ya? Neyse canım. Ben şimdi ona sorarım. Ne kadar var, ne kadar yürüyeceğim diye. Bir bakalım duruma göre. Ya şuranın güzelliğine bak sen ya, boş ver. Onu bunu da. Boş ver sen beni, lafımı, şunu bunu. Şunun güzelliğine bak şunun. Bak. Gördün mü? Hadi ben uygun bir yerde tekrar açarım. Bakın arkadaşlar burada ne buldum? Çam ağacına çaput bağlamışlar. Buranın kendi inancı herhalde. Çabut var, bez var, bir şeyler var. Peçet, ıslak mendil bile bağlayan var ya. Bağlayayım demiş de ne bağlasam bağlayayım. Islak mendille. <laughs> Ay ya. Ağacın var ya, her yerine bir şeyler bağlamışlar. Bak. Islak mendil bağlamak nedir arkadaş ya? Hadi var böyle bir inancım var da. Bak bak. Bir şey kabuğu bağlamışlar. Bak ne bu? Ha. Çikolata kabuğu, çikolata. Çikolata kabuğu bile bağlamış vicdansızlara bak. <laughs> Allah'ım ya. Ya bunlar nedir ya? Bu aşmamız lazım bizim bunları ya. Her neyse. Ben dayıyla konuştum. Hani tam net bir şey söylemedi bana ama buradan doğru git şeyi görürsün dedi. Yeşil Gölü görürsün dedi. Ya çok rüzgar olduğu için ben böyle avucumun içine tutup bağırıyorum biraz. Kusura bakmayın. Ha şöyle yapayım dur. Ha. Gittiğim yere bakın siz de.
Şimdi buradan böylece devam edip gideceğim. Dün ben zaten otobüsü bu yukarıya kadar çıkarmıştım. Oradan demiştim ya şu aşağıya indireceğim diye. Demediysem de unutmuşumdur. Şu aşağıya kadar çık, yukarıya kadar çıkmıştım ben. Şu aşağıdaki şimdiki yerimi görünce dedim oraya indirmem lazım. Her neyse. Ben böylece yola gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir on beş dakika oldu yürümeye başlayalı. Önümde bir tabela gördüm ben şimdi. Şurada bir tabela var. Yeşil Göl yazıyor ama gölü göremedim. Şu dağlara bakar mısınız ya? Böyle elini uzat, al o karı. Şu aşağısı da Gömbe arkadaşlar, Gömbe, Kaş Gömbe. Şu tepede de bir tane ağaç var var ya, böyle tek başına duruyor orada. Görebiliyor musunuz? Tam şurada tek başına. Herhalde ben oraya gideceğim ya. O toprak yoldan devam ediyorum arkadaşlar ben. Ha, bu arada e, ben bir şey daha öğrendim. Buralarda kar kuyuları varmış. O ova gibi dedikleri yer var ya. O tarafta bir yerdeymiş. Ben orayı da görmeden buradan gitmem. O kar kuyusu neymiş? Bir bakayım, karın kuyusu mu olur ya? Hiç duydunuz mu şimdiye kadar? Oh. Bir şey söyleyeyim mi? Ben otobüsümü ta buraya kadar getirebilirmişim. Tam, tam şu noktaya kadar gelirmiş. Şu, şu boşlukta da park ederdim. Belki akşama getiririm ben buraya ya. Bu çıktığım yol benim şimdiye kadar geldiğim yollardan daha farklı değil. Ha, buradan sonrası ama iş değişiyor. Buraya çıkamam ama şu noktaya kadar gelirim. Gelirim gelirim. Ben bir şekilde gelirim. Evet, Yeşil Göl yazıyor ama Yeşil Göl nereye acaba? He? Nereye Yeşil Göl? Yol ikiye ayrılmış burada. Ben şu sağ tarafa doğru gideceğim. O yalnız ağaç var ya. O yalnız ağaca doğru gideceğim. Çobanın da, çobanda da bir şey dikkatimi çekti. Ne köpeği var, ne tüfeği var. Kurt kuş çakal yok herhalde buralarda. Rahat rahat gezdiğine göre. Öbür gittiğim yerlerde hatırlasanıza. Teksas kasabası gibiydi.
Neyse sevindim. Bu dağlar acaba ta o bir gitmiştik ya. Göllü Yaylası tarafında, Kara e, Göl tarafındaki yaylalarda gördüğümüz karlı dağlar mı acaba? Zannedersem onlar ya. Bak. Bura ne la? Çukur ya. Çukur var bak burada. Anam. Aha buraya. Şu göl değil mi? Şu ne şu? Bak göl göl gördün mü? Gölü gördün mü? Bu nedir ya? Bu ne güzel bir şeydir ya. Otobüsümü park ettiğim yerden on beş ila yirmi dakika arasında bakayım. yirmi dakika olmuş. Saat sekizi yirmi geçiyor. yirmi dakika sonra geldim buraya. Ağır ağır yürüdüm yalnız. Şunun güzelliğine bir bak ya. Sen nasıl bir şeysin? Sen nasıl bir şeysin? Şu yalnız ağaca gidecektim ben de. Şuraya. Tek ağaç var ya, oraya gidecektim. Bir döndüm buraya. Ya suya var ya, o dağın şeyi görüntüsü vuruyor. Hala burası bir boşluk gibi geliyor. Bu hani bir görmeniz lazım bunu aslında. Bunu yaşamanız lazım. Bu kısım var ya şu anda sanki bir boşluk, bir böyle bir şey, o kadar berrak bir görüntü yansımış ki suya, dağın görüntüsü. Hani dağı ben suyun içinde de görebiliyorum yani. O şekilde. Bir bak sen ya, şu güzelliğe bir bak ya. Böyle bir çukur bir yerde kalmışız bak. Böyle çukurda kalmış burası. Ta buraya kadar da aslında arabayı indirmişler. Ha, nasıl araba? Normal araba değildir de. Lastik izleri var. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ülkemiz öyle güzel ki. Yeşil Göl adını işte bu yansımalardan dolayı yeşil görüntüsüne almış. Öyle söylüyorlar.
Burada bir akıntı gibi bir şey mi var acaba? Bir akıntı var arkadaşlar buralarda da. Bak böyle geliyor, akıntı var burada. Evet evet. Bak şurada daha net belli olur. <coughs> Şu su böyle geliyor, akıyor. Bak şöyle geliyor, akıyor. Oradan yerin dibine giriyor. Bak. Dikkatli bakarsan görürsün, böyle geliyor. Burada çöküyor. Yerin dibine böyle gidiyor, bir yerlere gidiyor, bilmiyorum. O aşağıdaki bak bak akıntı burada daha da bir şiddetli. Gördün mü? Böyle gelmiş, burada taşların arasından kayboluyor. Zannedersem burası bir kaynak arkadaşlar. Bir kaynak burası. Oradan da aşağılara su akıyor. Bilmiyorum ya ben. Ben bayıldım, aşık oldum buraya ya. Ben aşık oldum. Kameraya bu güzelliği tam yansıtamayabilirim. Yansıtamamış da olabilirim. Ama gelip görün işte ya. Gelip görün. Yeşillik, ağaçlık. Bu su temiz sudur büyük ihtimalle. Kaynak suyu. Ben de o kadar şey yapmıştım. Hazırlık yapmıştım ha. Orada bir, bir yol ayrımında on iki kilometreyi görünce e, bayağı bir hazırlık yaptım açıkçası. Hani kötüye hazırlanalım dedim. <laughs> Bayıldım ya. Ya kamerayı kendime çevirmiyorum. Tişörtümü çıkardım ben gene terlerim diye de. Bir mola vereceğim. Mola verdiğim zaman görüşürüz. Ben şöyle en güzel yeri neresi kendimce orayı bir seçeceğim. Orada mola vereceğim. Hiç hayatında böyle güzel bir şey gördün mü? Buna yakın bir şey gördün mü? Ben de şimdi görüyorum. Hep beraber görüyoruz. Aynı anda görüyoruz.
Arkadaşlar zannedersem bu gölü besleyen kaynak ya da kaynaklardan bir tanesini buldum. Böyle geldim ya, çevresinden dolaştım, geldim. Şu kayanın orta tarafa çıkacaktım ben aslında. Taşın üstüne çıkacaktım. Abi baktım buradan su geliyor. La neymiş bir bakalım nereden geliyor. Böyle bu da kayaların arasından çıkmış gelmiş. Yukarılardan bir yerden geliyor zannedersem. Azıcık şöyle ben yürüyeyim biraz daha. Buralarda da ıslaklıklar falan var. Hani su yolu belli. Su yolu. Buralardan bir yerden tabanlardan geliyor. Böyle bu gölü besliyor. Ya göl dediğime bakma ya şunu. Dünya harikası değil mi şu? Dünya harikası bence. Nasıl berraksın sen? Nasıl böyle bir yansıman var? Havada güneş bile yok. Arkadaşlar bulutlu, dünden biliyorsunuz çok yağmur yağdı. Sel oldu, bir şeyler oldu ama hala berrak ya. Şu üstte bir yer var. Oraya merak ettim ben bir de. Üstte bir şey var. Aha bir şey geçti. Kertenkele. Şuralarda bir yerde ben mola vereceğim birazdan ama. Şu üstte böyle bir boşluk gibi bir yer var. Orayı merak ettim. Neymiş ki? Bakalım. Ya bir drone drone diyorsunuz da gerçekten drone lazımmış demek ki ya. Ben onu uçuramam, beceremem de. Aa, bir şey yok. Bir şey yok. Böyle boş kayalık alan. Ama bir şey söyleyeyim mi? Boş kayalık alan da en güzel manzarayı da burada buldum ben. Bak. Buranın resmini çekeceğim. Kameraya tam güzelliği yansımıyor. Şu dağın, karşıdaki dağın yansıması bak. Böyle bir güzellik olur mu ya?
Şurada yine bir su kaynağı geliyor. Bu gölü besliyor zannedersem. Bak akıntı var orada. Sen göremiyorsun da ben görüyorum onu. Bak dağların yansımasına bak. Dağların yansımasına bak suya. Bak. Bu karşıdan da şu arkamdaki dağın yansıması vuruyor bu suya. Yine şuranın yansıması da şu çaprazdayken vuruyor. Yani nereye gidersen git bir dağın e, yansıması. Ama o kadar net ki. Hani ya şu karşıdaki dağa bakmışsın, ha buraya bakmışsın. O kadar güzel, o kadar net. Şu aralarda bir yollar var bak. Şuralarda. Karşı dağ, karşı dağdaki yollar bak görünüyor. Bak şurada böyle su yolu gibi. Şurada bir, bir şeyler var bak yol gibi. Mükemmel, mükemmel. Arkadaşlar mola vermiştim ya ben. Bak bak. Gördün mü? Sen sıcak suyu koy. Nar çiçeğini koyma. <laughs> Allah'ım ya. Aklım neredeyse. Sıcak suyu termosa koyup gelmişim. Aa, keyfim yarım kaldı ya. Neyse zaten yakınmış. Ben tekrar geleceğim buraya. Bir yukarıya çıkacağım bak. O ağaç var ya. O ağacın oraya bir çıkacağım. Şu yamaç var ya, yamaçtan yavaş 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 tırmana tırmana tırmana. O ağacın oraya bir çıkacağım. Arkasında ne varmış onu da merak ediyorum. O hakim bir noktaya benziyor orası. Çayım da olaydı iyiydi ya. <laughs> Neyse. Tepede görüşürüz arkadaşlar. Geldik sayılır ya. Benim bu var ya, yükseklik algımda bir sıkıntı var ya. Bayağı yüksekmiş burası aslında. Yan yan çıkıyorum böyle. Sağlı sollu sağ sol yapa yapa. Geldim buraya kadar. İşte yalnız ağaç. Bayağı yaşlı herhalde, köküne baksanıza. iki, üç, üç insan el ele tutuşursa ancak. Ne ağacıysa gene çam ağacı gibi bir şey ya. Buraya da böyle bir taşları üst üste koymuşlar, ne yaptılarsa. Huh. Bakalım ne yaptılar acaba? Ne var ki burada? Bakalım. Yığmışlar taşları yalnız ağacın oraya. Oluk gibi bir şey yapmışlar ya. Su mu akıyordu acaba burada?
Şöyle biraz daha yukarıya çıkayım. Az daha yukarıya. Buradan görebiliyor musun gölü? Görüyorsun. Dağlar, gömbe, yalnız ağaç, yalnız ben ve sürpriz. Vay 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 vay. Sen ne güzel bir şeysin ya. Sen ne güzel bir şeysin ya. <coughs> Akan suyu görebiliyor musunuz aşağıda arkadaşlar? Bu herhalde yarın gideceğim. Şelale var diye Uçarsu şelalesi. Onun suyu zannedersem. Ay, yalnız ya şu manzaraya bakın. Bayıldım bayıldım. Dur şöyle net de bir resim varsa resim çekeyim ben. Koyarım bu burada. <coughs> Çektim. Onu da koyarım ben size. Bak bak suyun kaynağı var ya buralarda bir yerde arkadaşlar. O suyun kaynağı var ya. Yukarılarda su yok bak. Kuru. Kaynak. Kaynağı nerede bunun?
Buldum kaynağını. Bak. Şurası kaynak. Böyle geliyor. Nereye gidiyor bu? Şuraya bakayım bir. <coughs> Uçarsu Şelalesi dedikleri yer burası ama şelale göremedim. Acaba nerede? Ben yarın ne yapacağım biliyor musunuz? Bak. O yol ayrımı var diye ilk buraya Yeşil Göl diye bir tabela vardı. Sağa döndüm ben. Soldan devam edeceğim. Yani düz devam edeceğim. Bakalım o nereye çıkacak. Yarın biraz daha zorlanacağım zannedersem. Biraz hop. Yarın biraz daha zorlanacağım zannedersem. Çünkü bir şelale göremedim ben. Sa- sadece akarsu. Çok güzel bir su. Kaynağını da buldum. Oradan dümdüz gideceğim ya. Dümdüz gittikten sonra baktım bir yer var, çıkıyor mu? Çıkmıyor. Çıkıyorsa devam, çıkmıyorsa dön gel buraya. Şu kaynaktan başlayacağım aşağı inmeye. Böyle ineceğim. <coughs> Suyu takip ederek. Şu kaya yerinden oynayacak gibi duruyor. Yoksa tepesine çıkacağım da. Güven vermedi bana. Hiç gözüme şelale gibi bir şey çarpmadı arkadaşlar. Ama şu güzellik parayla satın alamazsın. Bak şu tarafta da ağaçlar biraz yoğunlaşmış aslında. Zannedersem bir su kaynağının üzerinde böyle şu sırttan geliyor. Oraya da giderim ya. Yarın oraya da giderim ben ya. Yarın oraya da giderim. Şöyle bir takip edeyim ben. Biraz rüzgarlı arkadaşlar. Ses gene kötü geliyorsa kusura bakmayın. Zaten çay yerine sıcak suyu koymuş getirmişim termosa. Birazdan aşağı ineceğim ben tekrar. Yarınki rotayı belirlediğimize göre sorunumuz yok. Yarınki rota burası. Uçarsu Şelalesi. Ne güzel bir şey ya. Ne güzel bir şey ama. Al bak sen de bak. Bak. A V M'lerde süs havuzu görmekten sıkıldıysanız gelin buralara arkadaşlar. Süs havuzlarından, yapay göllerden sıkıldıysanız bir çıkın gelin. Geldiğinize değmezse ben karşılayacağım maliyetiniz neyse.
Ama bir çıkın gelin işte. Karlı dağlar. O suyun kaynağını da bulduğumuza göre şu güzellik, şu güzellik ve şu aşağısındaki göl paha biçilemez şeyler, paha biçilemez. Hep resimlerini gördüğümüz yerler var ya. İşte buralar onlar. Ya ne güzel yerlermiş. Ne biçim yerlermiş dedikleri, dediğimiz yerler var ya. İşte aslında bu kadar basit buralara gelmesi. Ama bir şey daha dikkatimi çekti burada. Temiz ya. Buralar temiz bak. Çöp möp ben bir şey görmedim. Ya gelen yok ya bilen yok. Bilmiyorum, bazı arkadaşlar da şey demiş. İşte gittiğin yerleri gösterme. Bırak öyle kalsın falan ama. İşte arkadaşlar ben gittiğim yerleri paylaşırım. Niye paylaşırım? O kirletecek insanlar kirlettiğinden utanmıyorsa ben niye kirletiyorsun demekten çekinmem. Biz onlara uyacağımıza onlar bize uysun. Ki zaten bu videoları izleyen arkadaşlar, sizler buraları kirletecek insanlar değilsiniz ki. Buraları kirletecek adamlar bu videoları izlemez zaten. Şuralara ben izmarit atmıyorum, izmarit. Atıyorum çantama, atıyorum çantama. Zaten buralara gelince de çok ihtiyaç da duymuyorum da. Her neyse arkadaşlar, şu güzel gölün manzarasına karşı benden bugünlük bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.